Hayatımızda bizi etkileyen bazı olaylar yaşarız. Bazen bir kitapta bir cümle okuruz. Bize bambaşka duygular yaşatır. Bazen bir telefon yalnızlığımızı giderir. Bazen bir çocuğun gülümsemesiyle günümüz şenlenir. Hayatta şükredecek, mutlu olacak, bir pay çıkaracak o kadar çok şey var ki. Önemli olan görmeyi bilmektir. Bir insan ya alimdir, ya ilim öğrenmekte olan talebedir, ya bunlara karşı muhabbeti vardır. Bu üçünden başkaları ahırlarda uçuşan sinekler gibidir. Hadisi şerifini duyduğumda bu beni derinden etkiledi. Ve kendi kendime sordum. Ben de her günümü aynı geçirip pislikler üzerinde uçuşan sinekler gibi olmayı mı tercih ederdim? Yoksa her gün yeni bir şey öğrenip kendimi geliştirme gayreti içerisinde olmayı mı? Tabii ki cevap sizin düşündüğünüz gibi oldu. Hayat bu ya, rastlantı ya. Eşim de o akşam elinde bir ajandayla çıka geldi. Benim ajanda tutkumu bildiği için ofisine gelenlerin en güzelini bana getirirdi. Tam da her günümü anlamlı kılmam gerektiğini düşündüğüm bir sırada gelmişti bu ajanda. Ve defteri elime aldım. Bir sayfa çevirdim, bir sayfa daha çevirdim. Her günü ayrı ayrı tasarlanmış bu ajandayı gördükçe, bu hadisi şerif kulaklarımda çınladıkça ben de dedim, her günümü yeni bir bilgiyle donatmalı ve bunu yazmalıyım. Yazmalı, çocuklarıma ve torunlarıma bırakmalıyım. En çok da kendi nefsim için kaleme almalıyım. Sonra sayfaların günden güne dolduğunu hayal ettim. Çok heyecanlandım. İşte o gün yazmaya karar verdim. Öyle şeyler yazmalıyım ki dedim. O an çocuklarımın, torunlarımın yanında olmasam da bu yazılanlar onlara yol olsun, yoldaş olsun, yaren olsun. Çünkü biliyordum ki zor zamanlarda uzatılan bir el, bir tebessüm insanı güçlü kılıyordu. Çünkü biliyordum ki aile, anne, baba zor zamanlarda sığınılacak güvenli bir limandı. Hayatta yaşarken gördüm ki büyüklerden bir iz, bir dokunuş taşıyan her şey güzelleşiyor. İşte kitaba bu gözle bakın istiyorum. Benim ağzımdan çıkacak sözlerin hiçbir kıymeti yok. Ama alıntı alıntı eklediğim hikayelerin hepsinde bir mesaj, Asırlar boyunca aktarılan bir deneyim ve büyüklerden bir tat var. İbrahim Ethem Hazretlerinin hikayesi başta olmak üzere birçoğu bizlere ders olma niyetiyle bugünlere dek anlatılmış. Ben de isterim ki bu satırlar bir büyüğün gölgesine sığınmanın, onun deneyimlerinden istifade etmenin tadına varmanıza bir vesile olsun. İbrahim Ethem değilseniz bile peşi sıra yürüyebileceğiniz bir İbrahim Ethem bulmanıza vesile olsun. Bir insana yatlar, katlar, mal, mülk, miras bırakmak bugünlerde zenginliğin alası sanılıyor. Ben çocuklarıma böyle bir miras bırakmak istemiyorum. Ben onlara manevi miras bırakmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki onlar, sizler her şeyin en iyisine sahip olacaksınız. Ama yeri gelecek bir anne, bir babaanne nasihatinin asla yeri dolmayacak. Bu yüzden umdum ki bu kitap çayınızı yudumlarken, yavrunuzu kucağınıza aldığınızda, onu mis gibi koklarken, ona masal anlatırken ya da huzurlu bir aile ortamında her an açıp okuyabileceğiniz bir el kitabı olsun. Ben size kıssalar, şiirler, hadisler, özlü sözler aracılığıyla bir günümü nasıl geçirdiğimi, nelerden istifade ettiğimi, neleri kulağıma küpe yaptığımı anlatacağım. İyi bir insan olmak için çıktığım bu yolculukta sayfalarımdan taşanları okuyacaksınız. Ben iyi bir insan olmak için çıktığım bu yolculukta bana anahtar olan hikayeleri anlatacağım. Umarım siz de karşınıza çıkan her zorlukta ya da her mutlu anınızda, yanınızda olsam da olmasam da düşüncelerime, desteğime ve size karşı asla bitmeyecek olan sevgime ses olan bu cümlelere tutunup İnşallah yüreğinizdeki karşılığını bulursunuz. Dinle evlat, Selma Nazik.